Tıkla tıkla tıkla. Bol beğeni yap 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 yap. Ben mi? Evet, aynı. Gideceğim bu ellerden. Gideceğim bu ellerden. Gideceğim bu ellerden. Arkadaşlar bol beğeni yapabilir miyim? Bol beğeni yapın canlarım. Evet. Kalp atışı. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş. Koşarak gidecekler. Beleşe ekmek yaparsın. Yok ya, ben ekmeği kendim yaparım ya. Ekmeğim falan ne gerek yok. Ekmek falan ne gerek yok. Ben kendim yaparım yani. Senin gibi hazırcı değilim. Papatya, papatya. Sahte şeyle de gelmişsin buraya ama. Hadi.